BÜYÜK İSKENDER, dünyayı fetheden hükümdarın hikayesi. Tarih boyunca birçok büyük komutan geldi geçti. Ancak içlerinden biri sadece savaşlarıyla değil, vizyonuyla da tarihe yön verdi. Henüz 20 yaşında bir imparator olan, 10 yıl gibi kısa bir sürede dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kuran ve 32 yaşında gizemli bir şekilde ölen Büyük İskender. Peki Büyük İskender nasıl biriydi? Onu diğer hükümdarlardan farklı kılan neydi? Ölümü gerçekten bir hastalık yüzünden mi oldu yoksa bir suikasta mı kurban gitti? Bugün tarihin en büyük fatihlerinden biri olan Büyük İskender'in hayatına yakından bakıyoruz. Eğer tarih ve savaş stratejileri ilginizi çekiyorsa bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Birinci Büyük İskender'in çocukluğu ve eğitimi. Büyük İskender, milattan önce 356 yılında Makedonya'nın Pella şehrinde doğdu. Babası Makedonya Kralı II. Filip, annesi ise Epir Prensesi Olimpias idi. Annesi, İskender'e onun sıradan bir insan olmadığını, tanrılar tarafından seçildiğini ve hatta Zeus'un oğlu olduğunu söylüyordu. İskender'in çocukluğu oldukça farklı geçti. Henüz küçük yaşlarda savaş sanatları, tarih ve felsefe eğitimi almaya başladı. Babası onun büyük bir lider olmasını istiyordu ve bu yüzden en iyi hocalardan eğitim almasını sağladı. Ancak İskender'in en önemli hocası Aristoteles oldu. Aristoteles ona felsefe, bilim, tıp ve hatta politika öğretti. Aynı zamanda İlyada destanını ezberletti ve özellikle Aşil'in hikayesini anlatıyordu. İskender, Aşil'i kendine örnek alıyor ve ölümsüz bir isim bırakmak istiyordu. Genç yaşta kendini kanıtlayan İskender, 16 yaşındayken babası sefere çıktığında Makedonya'yı yönetmekle görevlendirildi. Henüz bir genç olmasına rağmen ayaklanan bir bölgeyi sert bir şekilde bastırdı ve ilk şehrini kurdu. Aleksandropolis, ikinci babasının ölümü ve tahta çıkışı Milattan önce 336 yılında 2. Filip bir suikasta kurban gitti. Babasının ölümüyle İskender sadece 20 yaşında Makedonya tahtına çıktı. Ancak bu durum onun için hiç de kolay olmadı. Çünkü birçok Yunan şehri ve Makedonya'daki bazı soylular onun çok genç olduğunu ve zayıf bir lider olacağını düşünüyorlardı. Ancak İskender kısa sürede babasının en sadık generallerini etrafına topladı ve isyancıları sert bir şekilde bastırdı. Özellikle Tebai şehri İskender'in otoritesine karşı gelmişti. İskender ordusuyla şehri kuşattı ve sonunda tamamen yok etti. Tebai halkı köle olarak satıldı ve şehir haritadan silindi.
Bu hareket diğer Yunan şehirlerine eğer bana karşı gelirseniz Tebai'nin sonu sizin de sonunuz olur mesajını verdi. Bu olaydan sonra tüm Yunan şehirleri İskender'in otoritesini kabul etti. Artık gözünü doğuya, Pers İmparatorluğu'na dikmişti. 3. Pers İmparatorluğu'na karşı seferler. İskender, M.Ö. 334 yılında 35 bin kişilik ordusuyla Anadolu'ya geçti ve Pers İmparatorluğu'na savaş açtı. İlk büyük savaşı Granikos Savaşı oldu. Burada Pers valilerini yendi ve Batı Anadolu'yu ele geçirdi. Ancak en önemli savaşlarından biri M.Ö. 333 yılında yapılan İssos Savaşı idi. Bu savaşta Pers İmparatoru 3. Darius devasa bir orduyla İskender'in karşısına çıktı. Pers ordusu sayıca çok üstündü. Ancak İskender savaş dehasını kullanarak düşmanın düzenini bozdu. Darius, savaş meydanından kaçınca Pers ordusu tamamen çöktü. Bu zaferden sonra İskender Perslerin en zengin şehirlerinden biri olan Babil'i ele geçirdi ve ardından Perslerin başkenti Persepolis'i fethetti. Persepolis'te büyük bir saray yangını çıkardı ve bu olay Pers İmparatorluğu'nun sembolik olarak sonu oldu. Ancak İskender için bu yeterli değildi. Daha da doğuya gitmek istiyordu. 4. Hindistan Seferi ve Büyük Zorluklar. Milattan önce 326 yılında İskender ordusunu Hindistan'a yönlendirdi. Burada Porus adlı bir Hint kralıyla Hidaspes Nehri Savaşı'nda karşılaştı. Hint ordusu savaş filleriyle donatılmıştı. İskender bu savaşta filleri korkutmak için gece saldırısı düzenledi ve nehri geçerek Porus'un ordusunu şaşırttı. Büyük bir zafer kazandı ve Porus'u affederek onu kendi valisi olarak görevlendirdi. Ancak Hindistan'da İskender için en büyük sorun kendi ordusuydu. Yıllardır savaşan askerleri yorulmuş ve eve dönmek istemeye başlamıştı. İskender daha doğuya ilerlemek istese de askerleri isyan etti ve mecburen geri dönmek zorunda kaldı. 5. Büyük İskender'in son günleri ve ölümü. Milattan önce 323 yılında İskender Babil'e geri döndüğünde henüz 32 yaşındaydı. Ancak kısa süre sonra büyük bir hastalığa yakalandı ve yatağa düştü. Günlerce ateş içinde kaldı ve sonunda hiç konuşamaz hale geldi. Ölmeden önce generalleri ona krallığını kime bırakacaksın diye sorduğunda en güçlünüze cevabını verdiği söylenir. Ancak İskender'in ölümü hala bir gizemdir.
Bazı teorilere göre sıtma veya tifo gibi bir hastalıktan öldü. Zehirlenerek öldürüldü. Felç geçirip canlı canlı gömüldü. Ne olursa olsun ölümünden sonra generalleri arasında büyük bir mücadele başladı ve imparatorluğu kısa sürede parçalandı. Kanalımız hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, abone olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.